Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Madame Coco web sitesinde geçerli olacak çok güzel indirimler, yeni ürünler var. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Alita dilimli kek kalıbı var, 45 lira. Lavem üçlü cam baharatlık takımı var, 26,25. Petit Concept ikili mini tabak var, 9,75. 34 santime 19 santim baton kek ekmek fanusu var, plastik bir ürün, 13,50. İkili kupa seti olacak desenli, 300 ml her biri, ikili fiyatı 26,25. Valence serisi ayaklı kek standı olacak, cam bir ürün, 33 santim, fiyatı da 20,25. Ölçü kaplı narenciye sıkacakları 11,25. Desenli dekorlu cam tabak var, 21 santim uzunluğunda, fiyatı 21 lira. 21,5 santime 10 santim ölçülerinde ikili saklama kabı seti var, 12,75. Purser süzgeç kenarlıklı kap 13,50. 3 bölmeli cam sunum tabağı var, 36 santime 10 santim, fiyatı 28 lira. Muset dörtlü kadeh seti var, 320 mililitreden dörtlü takım 33,75. Alita'dan muffin kek kalıbı var, 12'li, fiyatı 52,50. Aron başucu sürahisi var, bardaklı, 525 mililitrelik, fiyatı 13,30. Kuşlu libre cam şekerlik var, 12 santime 8 santim, fiyatı 24,50. Nuit doğrama bıçağı var, 32,5 santim, fiyatı 33,75. Reve Blue Floor mini tabaklar 9,5 santim, 8,25. Kulplu tabaklar da var, 19,5 santim 13,5 santim, fiyatları 21,75. Diamond Pyramid makyaj organizer 22 santim 13 santim 15 lira. Bir de aynı ürünün çekmeceli olanı var, 24 santim 13,5 santim, fiyatı da 33,75. Bernice serisi polikoton masa örtüsü var, 160 santime 160 santim, fiyatı da 35,25. İkili banyo paspasları indirimde olacak arkadaşlar. Renk seçenekleri var. İkili takım 39,75. Yapay çiçek lavanta var. Bambu saksılı plastik bir ürün 16,5 santim, fiyatı 18,20. 31 santim sars tabureler 33,75. Paren dörtlü çay fincanı var, 17,25. Hazneli rende çeşitleri de indirimde olarak satılacak, 15 lira. Varaklı büyük tepsiler var, renk seçenekleriyle 43 santim 34 santim, adet fiyatı 30 lira.
Titanium Pro serisinden krep tavaları indirimde 26 santim çapında, fiyatları 56,25. Cam şekerlik çeşitleri olacak 29 santim 11 santim, fiyatı 16,10. Oval kulplu tabaklar var, sunumluklar 16 santim 10 santim, fiyatı 16,50. Fabian dörtlü meşrubat bardak seti var. Bardaklar 525 mililitrelik, set fiyatı 23,10. Florentin dörtlü su bardak takımı var. Bu bardaklarda 230 mililitre dörtlü set 18,90. Fiona dörtlü kadeh takımı olacak 260 mililitrelik dörtlü takım 30 lira. Newborn China üçlü kupa seti de var 33,75. Büyük boy şamdanlar var. Dekoratif şık ürünler 26 santim 10 santim, fiyatı da 47,25. Diamond oval makyaj organizeri de var. 18,5 santime 7 santim, fiyatı 12,75. Simon koltuk şalları şu an indirimde olacak. 180 santime 170 santim, fiyatları 60 lira. Beşli baharatlık seti var standlı 33,75. Dekoratif desenli kare duvar saatleri 27,75. Yuvarlak duvar saatleri de 28 lira. Etoil üçlü seramik banyo seti var 52,50. Bölmeli düzenleyici var. Tam 4 bölmesi var. 31 santime 23 santim. Fiyatı da 11,25. Sylvester bordürü jakarlı yüz havluları olacak 50'ye 70 farklı modelleri var. 13 lira. Milli kaydırmaz çekmece içi kaşıklıklar 26,5 santim 36 santim, fiyatları 15 lira. Mikrofiber toz alıcı var 29 santim 12 santim saplı bir ürün, fiyatı 9,75. Kadın terlik çeşitleri olacak renk ve model seçenekleriyle 31,50. Cameo 30 parça çatal kaşık seti var, fiyatı 225 lira. Titanium Pro serisinden kısa karnıyarık tencere var 26 santim, fiyatı da 127,50. King size baskılı Renforce nevresim takımı var, fiyatı 159,75. Ensava Coin sürahiler 1500 mililitrelik renk seçenekleri var 12 lira. Marsilya alışveriş çantaları farklı desenleri var 6,75. Karol saçaklı halı çeşitleri var farklı renklerde 120 santime 180 santim olanları 142,50. Bernel çizgili pamuklu çift kişilik battaniye çeşitleri de 90 lira. Hep birlikte Madame Coco Ocak 2021 kataloğunu inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.